Heh, Can. Sen kendin gideceksin bugün eve ablam. Hoca bugün antrenman koydu. İki güne maç var. Galiba ilk altıyı alacak beni. Maça çıkacağım.
Ne güzel. Birimizin günü güzel geçiyor demek.
Öğrettiğim gibi bin dolmuşa. Doğruca da eve. Pastayı da ben gelmeden kesmeyin.
Pasta mı var? Benim için mi? Doğum günüm için mi? Unutmadım anam.
Af, tutamadım çenemi. Bak ablacığım. Bunu benden duymadın. Dünden beri sana sürpriz hazırlıyorlar. Anam çok heyecanlı. Bunu asla duymadın, tamam mı?
Duymayayım bilmeyeyim. Böyle durum düşmüş gibi. Sabahtan beri kimse kutlamamış. Herkes unutmuş. Can da üzülüyor kimse beni sevmiyor diye. Oldu mu? Böyle inanırlar mı?
Ya seni bir insanın sevmemesi mümkün mü? Oh, iyi ki doğdun cücük. Ablasının bir tanesi. Çok ağırsın sen ya. Çok ağırsın.
Ee, bu ara nasıl annenlerle aran?
E, dipte. Yetişkin dünyasına hala yabancıyım. Bitmeyen ergenlik yapmışlar.
Sen artık büyüdün kuzum. Her şeyi anlarsın, her şeyi başarırsın.
Emin misin?
Tabii. Bak baban senin yaşındayken hem fakülte sınavlarına hazırlanıyordu, hem de benim elim, ayağım, can yoldaşım olarak ailesi için koşturuyordu.
Süper kahraman Kadir Aydın o. Maalesef ben annemin genlerini almışım.
Annen de senin çok güçlü bir kadın. Hiç ona haksızlık etme.
Durum ciddi. Ailenin sana ihtiyacı var. Annen de baban da harikalar. Ama onlar da insan. Şimdi de büyük bir hata yapıyorlar. Boşanıyorlar. Onları ancak sen barıştırabilirsin.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Can.
Ammi?
Ammisinin gülü. Çok özledim seni. Seni görmeye geldim. De haydi. Gezmeye gidelim eskisi gibi. De haydi.
Bırak beni! Bırak! Bırak!
Ne yapıyorsun burada?
Oldu mu yeri?
Olmuş. Çok güzel olmuş.
İyi, sevindim. Ne yapıyoruz? Yardım edeyim diye erken geldim.
Ha ben bunları aldım, ışık aldım. Onları takalım.
Hmm, Can bayılacak bunlara.
Her şey o mutlu olsun diye. İnşallah sever.
Sever. Nasıl assak?
Bilmem. Şuraya mı asalım?
Olur.
Belki şuraya asarız.
Elektrik?
İçeride var.
Hı.
Bas gaza Cabbar. Limanda bizi bekliyorlar. Polislere takılmadan bas.
Nereye götürüyorsun beni?
Korkma Can. Korkma aslanım. Ben el miyim? Ha?
Buraya anama gideyim o zaman.
Bıraktıysam ölmüşüm demektir. Anan gelip ayaklarıma kapanmazsa seni de kendimi de öldüreceğim zaten.
Kurtarın beni! Yardım edin! Yardım edin! Kurtar beni ana! Yardım edin! Kimse yok mu? Kapıyı açın! Yardım edin! Ana!
Gel buraya. Gülperi. Ne oldu, iyi misin?
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Böyle kalbim sıkıştı.
Ha geç otur şöyle istersen.
Yok yok geçti.
Hep bu anı hayal etmiştim. Çocuklarımla birlikte doğum günü kutlamayı. Onlar dilek dilerken onların gözünün içine bakmayı. Herhalde bu mutluluğa kalbim dayanmadı o yüzden.
Çok güzel bir şey başardın. Bak kendine yeni bir hayat kurdun çocuklarınla beraber. Tadını çıkar. Hadi, hadi Can gelecek.
Burası iyi mi?
Tamam. Sar şöyle bir kere.
En büyük destekçim sensin. Sen olmasan bunların hiçbirini yapamazdım.
Hadi Can gelecek. Ne yapmamız gerekiyor söyle.
Ben masayı getireyim.
Tamam tamam ben getiririm.
Sizin de yapacağınız işin de.
Liman yattı mı?
Şimdilik. Sen eve çek. Göz önünde olmayak.
Anne, ne olur yapma. Evime götür beni. Dedem de çok kızarsa. Ne olur yapma.
Can sus Can. Yoksa ben seni susturacağım.
Anne, bugün benim doğum günüm. Ne olur yapma.
Doğum günü senin ama hediyeyi ben alacağım. Hediyeyi ben alacağım.
Balonları da getirdim.
Tamamdır patron. Bak bakalım olmuş mu? Nasıl?
Çok güzel olmuş. Canımın içi bayılacak.
Güneş batsın daha da güzel gözükecek. Ver bana.
Çay daha çökmemişti, soda getirdim.
O daha da iyi.
Pasta yapamadım, vakit yoktu. Ben bir koşu gideyim alayım.
Ha, dur dur. Şurada yakınlarda bildiğim iyi bir pastacı var. Gideriz şunları halledelim. İki saniye ver bana. Tamam.
İyi ki erken geldin, yoksa hiçbirini yetiştiremezdim. Ver bir tanesini, yardım edeyim sana.
Ha, al. Şunu da halledelim. Allah.
Olsun, yedeği var.
Hay Allah.
Hadi.
Ne güzel süzülüyor değil mi?
Parti davetiyesi olsun mu bu Can'ın? Hı? Doğum günü unutuldu zannediyordu. Belki bir yerlerde karşısına çıkar, gülümsetir onu.
Evet, unutuldu zannedince böyle dudağını aşağıya doğru sarkıttı, görmen lazım.
Yalnız yakaladınız tabii kankamı. Ha? Oyuna getirdiniz. Yok öyle.
Bir de bugün ne güzel bir gün diye uyandım. Neredeyse sürprizi bozuyordum, zor tuttum kendimi.
Hadi Cabbar. Hadi.
Allah Allah.
Söyle Kader.
Ha babam. Ne haberler vereceğim sana, ne haberler.
Ya reklamları geç, sadede gel.
Ya şey yok mu? Şu Kadir var ya, avukat. Hani evli olan. Ya yok mu senin yeni avukatın kocası?
Var Kader, var. Bırak adamın şeceresini saymayı da ne yaptı onu söyle.
Ya işte bu Kadir geldi eve. Bir saattir de burada. Gülperi'yle bahçeyi süslediler. Vallahi Can'ın doğum gününe kalıcıymış bu.
Hele bak ya. Bizi çağırmıyorlar. Herifi baş köşeye oturtacaklar.
Vallahi baba, aha buraya yazayım. Bunların halı tavrı değişmiş. Bunlar o önceki gördüğüm gibi değiller. <laughs> Ya baba, bunlar bir göz göze gelirler. Ya aralarına girsem ütülenirim elektrikten. Yani yok olurum o derece. Anladın? Ha?
Adamın karısının hakkı varmış. Takmış kancayı arsız.
Ne oluyor Yakup Bey? Bana dedi hele.
Bana bak. Dilini tut. İleri geri konuşup laf çarpma. Şüphelenmesin senden. İyice güvensin sana. O evde ne dönüyorsa her şeyi kaydet. Hadi eyvallah.
Ya Allah'ım ya.
Ne olmuş Yakup Bey?
Elinin körü olmuş.
Ah Yakup Bey'im, ah, ah.
Menengeç güzel olmuş.
Ne diyorsun sen babaanne, ne boşanması?
Yavrum bir sakin ol, bir dinle anlatacağım.
İstemiyorum bir şey anlatmanı. Ya bıktım artık şu boşanma lafından ya. Bir türlü bitmiyor şu mesele. Yeter artık.
Yavrum benim bak ne olur bir otur. Dur gel otur otur. Bak, bak sana söz veriyorum. Beraber her şeyi çözeceğiz, halledeceğiz.
Neyi çözeceğiz babaanne ya? Neyi? Ben sanki görmüyor muyum hallerini? Ayrı ayrı odalarda yatmalar, ofiste kalmalar, eve gelmemeler. Ya artık bıktım ya. Ne yapmak istiyorlarsa onu yapsınlar. Umurumda değil.
Canım benim, sen onların tek evladısın. Bak onları korumak senin görevin.
Bak kendin söyledin. Ben onların çocuğuyum. Yani onların bana göz kulak olmaları, onların benim yanımda olmaları gerekirdi. Ama kimseye zorla bir şey yaptıramam. Ne yapmak istiyorlarsa onu yapsınlar.
Ay Artemis dur. Yavrum bir dur.
Ulan dur, eşek sıpası.
Yardım edin! Allah için yardım edin, imdat! Kimse yok mu? Kapıyı açın!
Bas gaza. Sus! Usludur Can, usludur. Yoksa hiç acımam. Ya seni alıcılar benden, ya benim canımı. Kes sesini, yoksa seni de götürmeyeyim yanımda.
Sen otur rahatına bak.
Ha, kim taşımış bunları içeri?
Bilmem. Kader, Hasan mı geldi?
Yok. Şeyleri aldım içeriye, yağmur geliyor ya. Şimdi canın kursağında kalmasın diye ama. Kızın mı yengem?
Yo, iyi yapmışsın.
Siz de hoş geldiniz.
Merhaba.
Çay koyduydum, buyurun.
Zahmet etmeseydin.
Yok canım, ne zahmeti. Koşturuyorsunuz kaç saattir, yoruldunuz. Karşılaştık ama danışamadık. Kader ben, çocukların halasıyım.
Biliyorum, biliyorum. Tanıyorum seni.
Ne güzel şeyler hazırlamışsın, eline sağlık.
Vallahi yeter ki canım mutlu olsun ya. Ben ona daha neler yapacağım inşallah. Çay koyayım ben sana da. Dur.
Hayrola?
E işte bir Yakupzede daha. Evden kovulmuş, gidecek yeri yok. Birkaç gün burada kalacak. Otursana. Biraz daha mı süslesek?
Vallahi bence güzel oldu ama istiyorsan yapalım. Ne istersen yapalım.
Hayır, o içimdeki sıkıntı gitmiyor da. Sanki bir terslik olacak, kötü bir şey olacakmış gibi.
Benim kankamın hoşuna gider ama annesinin içine sinmiyor. Anladım ben seni. Aklın öbür pastada kaldı. Kıramadın beni, bunu almak zorunda kaldık. Gideyim alayım mı öbürünü?
Yok yok. Yani ben orada kararsız kaldım. Çünkü o pasta Can'ın en sevdiği oyunun pastası. Ama bu da çok güzel oldu. Hem belki de daha iyi oldu. Can'ın yaptığı resimlere benziyor baksana. Umutlu, tertemiz, sevgi dolu, rengarenk.
Annesi gibi.
Temiz ha.
Atla haydi, zibidi.
Nereye geldik?
Sana ne? Ne edeceksin?
Çantamı alacak mı?
Usludur. Ne istersen al. De haydi. Güvenlik kameraları tamam değil mi?
Merak etme ağam. Bina yeni. Daha devreye girmedi aletler.
Aman, yaş tahtaya basmayak.
Sıkıntı yok ağam. Merak etme.
Biz bu çocuğu nasıl götürücü? Ama sıkıntı istemiyorum ha Cabbar.
Merak etme ağam. Ağam çocuk kaçıyor.
Can! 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 Aslanım yeğenim. Şaka yapayım şaka. Anana götüreceğim seni. Aslanım yeğenim. Can! Can!
Yok. Şunu en öne koyalım. Gelir gelmez görsün canımın içi daha fazla üzülmesin. Kader. E gecikti bunlar. Bedriye antrenmana mı kaldı? Aradılar mı seni?
Yok ama oyalıdır Bedoş ya herhalde. Ha?
Vallahi karnım acıktı be.
Ay kusura bakma kafam gitti. Alsana.
Bozmayayım şimdi, ha?
Olur mu öyle şey al. Hoş geldin oğlum.
Merhaba Hasan.
Kolay gelsin.
Hard diskle alakalı bir gelişme varsa arayabilirdin. Buraya kadar zahmet etmeseydin.
Yok yok, onu incelemeye devam ediyorlar, sorun yok. Kardeşinin doğum günü varmış da ona davet edildim.
Öyle mi? Ne güzel. Var mı eksik bir şey? Ha, çayın çorban tam mı? Getirsinler mi?
Yok, her şey tamam aslanım. Eyvallah, sağ ol.
Oğlum süsler çok güzel olmamış mı? Baksana.
Maşallah. Çok güzel olmuş.
Değil mi? Evet.
Her şey yerli yerinde. Çok iyi. Ama fazlalık var sanki. Söyle şuna gitsin.
Bir gelsene benimle.
Geleyim, geleyim.
Oğlum yapma. Bak adam sabahtan beri koşturuyor benimle.
Neye koşturuyor ya? Neye koşturuyor? Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim ana?
Oğlum ne olur sessiz ol.
Bu eve bir erkek girsin. Hasan Taşkın çıkar demedim mi? Dedim.
Çay alayım ben içeride. Alırım ben alırım.
Bu adamın ne işi var burada? Hele de kardeşimin doğum günü. Ne işi var burada?
Can'a hediye almış. Ne diyeyim? Alma mı diyeyim?
Alma diyeceğim. Ne diyeceksin? Alma diyeceğim. Ama maşallah. Sen hiç zahmet etmemişsin. Ben anlamadım ana. Bu adam zaten aileye girmiş. Değil mi? Bu adam aileye girmiş. Bana soran yok. Beni adam yerine koyan yok zaten. Adam zaten aileye girmiş.
Oğlum ne olur sus.
Ben bundan sonra ona göre davranırım. Ben bundan sonra ona ona göre davranırım. Ama bir baktım. Bir baktım karısının kızını göremedim. Onları niye getirmemiş? Ha ana.
Bugün yapma Hasan. Bugün Can'ın doğum günü. Adam misafir. Ne diyelim, git mi diyelim? Lütfen.
Deme. Git deme. Sadece bugün ana. O da can için.
Uf, geç kaldılar. Yarım saat önce burada olmaları gerekiyordu. Ha geldiler. Mumu yakalım. Ay inşallah beğenir. Bir, iki, üç. İyi ki doğdun Can. İyi ki doğdun Can. İyi İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Can. Can nerede?
Bilmem. Gelmedi mi?
Ne demek kızım o?
Antrenman koydu hoca. Ben de sen tek gel dedim. Biliyordu yolu. Gelmiş olması lazım çoktan.
Oğlum.
Ana, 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 ana.
Kayıp mı olacağım? Allah, Allah sen yardım et.
Sen nerede gördün en son? Ne dedin?
Hoca antrenman koydu. Ben de sınıfına gittim. Çok önemli maça çıkmam için gitmem lazım dedim.
Ee?
Öğrenmişti yolu. Öbür evde de Taşkın'da da hiç kaybolmadı. Ben de güvendim. Gelir sandım.
E seni okulda beklemiştir belki, ha?
Yok, olsa yanıma gelirdi. Ya bahçede kimse yoktu. Can okulda yoktu eminim.
Emniyete.
Sen de çıkalım sokak sokak bakalım Bedriye. Hadi.
Ben, ben de geleyim. Duramam ben böyle. Ben de geleceğim.
Yok sen evde kal. Belki yolu bulamadı bir şey oldu. Eve gelirse evde birisi olsun. Hadi çık geliyorum hadi.
Haber edin bana. Hasan bak.
Tamam bekle.
Haber edin. Haber edin.
Ana. Bak korkma tamam mı? Bulacağız cücüğü. O bir yere girmiştir, kaybolmuştur. Çıkacak bir yerden.
Can arardı. Bir yolunu bulurdu kaybolsa. Kesin bir şey oldu işte.
Allah'ım sana emanet. Sen koru, sen gözle oğlum Allah.
Hadi biz emniyete, siz okula. Fotoğrafı var değil mi yanında?
Var tabii, olmaz mı?
Sizde var mı?
Var, var.
Tamam. Haber verin.
Tamam. Siz de bize haber verin olur mu?
Tamam.
Allah benim belamı versin ya.
Bedriye, bak ağlayacak, dövünecek vaktimiz yok. Kardeşimiz bir yerde korkmuş bizi bekliyor. Onu gidip bulacağız. Tamam mı? Hadi.
Ha, Can Taşkın amirim ismi. Tamam biz de geliyoruz zaten. Hemen oradayız. Eyvallah sağ olun. Tamam bekliyorlar.
Can nereye gitti Kadir? O arardı. Numaramı ezbere biliyor. O senin numaranı bile ezbere biliyor. Arardı, aramaz mı? Hiç arar.
Bilmez miyim hepimizden daha zehir. Ama daha çocuk Gülperi, düşünsene. Belki bir oyuna dalmıştır, bir arkadaşının peşinden gitmiştir. Hemen kötü şeyler getirme aklına. Arıyorlar. Efendim amirim.
Ne olmuş?
Anladım, tamam.
Kadir ne oldu?
Dur telaşlanma hemen. Kesin bir şey değil. Şimdi biz bir bakın deyince bakmışlar. İlk aramalarda bir kaza görmüşler.
Ne?
Kesin bir şey yok Gülperi. Sekiz yaşında bir çocuk. Kimliği belirsiz.
Ya...
Kesin bir şey değil Gülperi.
Ya...
Hadi gel. Gidelim hemen bakalım emniyete.
Kadir olmaz. Olmaz Allah olmaz. Hayır.
Tamam. Dur. Dur gel gidelim hemen. Geç arabaya geç, hadi gidelim bir an önce. Gel geç.